Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Growtopia oynuyoruz. Ve buraya nasıl gireceğiz biliyor musunuz? Buraya, buraya bak. Buraya böyle yapacağız. Bak. O internet mi çekmiyor? Growtopia'yı ilk defa görüyorum. Şaka yaptım, ilk defa görmüyorum. Tamam abi, kapat. Şimdi nasıl çıkacağız onu göstereyim. Çıktık. Bakın. Warp otuz bir yaptım ben. Evet, böyle girdik arkadaşlar. Evet. Lan ışınlandık ya. Bakın şöyle blokları kıralım. Bayağı bir gelişeceğimi umuyorum. Hadi bak. Şuradan ağaç ekelim. Ağaç büyüsün birkaç dakika. Bakın burada blok var. İki tane. Bu bloklarla bir şey yapabiliyoruz. Oha! Efsanevi bir adam geldi lan. Selamun aleyküm abi. Dur. İki sekund. Evet. Evet, benim eski dünyam bura. Evet, ben oynuyorum burada. Bir tane ağaç, ağaç ekelim şöyle. Nasıl çıkacağız buradan biliyor musun? Hop. Bak hop.
Hoppa. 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 Ay öldük. Neyse. Şimdi bir şeyler kırabiliriz. Onları neden kırıyorum biliyor musunuz? Şöyle şöyle adamları trollemek için. Adamların kafası karıştı. Hoppalik. Heh. Kapatalım şurayı da. Heh. Güzel. Adamları trolleyelim değil mi biraz? Hazır Growtopia'ya girmişiz. Birazcık troll yapalım. Ya bloğumuz bitti. Neyse kırarız bunu. Ve geliştik mi biraz? Hadi. Kaçalım da büyük adamlar gelmesin. Nasıl pro olunur onu bilmiyorum ki. Benim parmaklıklarımız pencere. Yapasam ben kendimi montera. Ben çıkamaysak neyse. Ben de bilmiyorum. Bir tane alalım. Nasıl çıkacağız biliyor musunuz? Şöyle kıracağız bunu. Böyle çıkacağız işte. Burada biz bir ağaç dikelim. Bir tane daha kalmış, onu da buraya ekelim. Hadi bakalım. Büyüsünler onlar. Ya tuzak kurduk kendimize ya. Şu büyüsün de alayım şunu. O Growtopia neden yükledim onu bir anlatsam mı ya? Başım belaya girer mi? Neyse anlatmayayım. S A yazalım. Kırdık bunları. Arkadaşlar kemik kırma sesi gibi bir ses var. Neden bilmiyorum. Herhalde oyun öyle de.
Çok zor şöyle lan bu. Hop hop hop. Hop hop. otuz dört tane şeyimiz oldu. Şimdi biz birazcık o, o, dolap ay etrafta dolaşalım birazcık. Abi yürüyün ya. Arkadaşlar ismini gördünüz mü? R T A otuz bir. Mingo ne lan bu? Ama ilk defa görüyorum. Neyse infoyu görmeyelim. Ba başar burayı. Bu ne alaka ya? Arkadaşlar ben büyümeyi istiyorum. Karakterimi nasıl değiştireceğim arkadaşlar bilmiyorum. Başar neyse. Demir geldi bir sürü, üç tane. Hop hoppa hoppa hoppa. Ev mi yapsak bunlarla? Ya zıplamıyor ki. Ya. Kendi tuzağıma mı yakalandım ben de? Ya of, ben bunu nasıl kıracağım ki? Of of. Daha derine mi insek? Hadi inelim. Bir dakika. Bloğum yok mu benim ya? Bloğum var mı lan benim? Bana. Neyse biz şey, şey yapalım, resetleyelim bunu.
Aa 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 aa. Aa öldük ya. Ya kendimi mi trolledim ben? Bir de de kendimi trolledim ya. Düşürüz. Oo. Ya yine mi? Ee, ben ne yaptım ya? Ha. Dur bir dakika. Ben bunu nasıl yapacağım? Heh. Yaptık. Ben buradan geri nasıl çıkacağım? Nasıl çıkacağımı kimse sormadı. O yüzden şaka yaptım tabii ki de.
Baba.
Ne?
Ben buradayım ha, tamam.
Tamam. Şimdi arkadaşlar respawn diyelim. Bakın. Öldü, gördün mü? Yani bir şeyler bulduk. En azından. Burayı kapatamıyoruz mu lan? Kapat şurayı. İşte şimdi. Ooo! Düştük.
Ne oldu?
Bir şey olmadı. Evet bakalım. Ya biz kendimizi öldüre öldüre duruyoruz. Aa, diye ölüyor. Neden böyle yavaş düşüyor? Tuzak oldu ya. Hoppa. Ne yapacağım?
Abo, abo. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Deme takalım.
Hop iki tane. Şu tohumu da ekelim de. Ne olur ne olmaz. Aa kapı. Burası daha büyük bak. Burası büyük oluyor. Obalik evet. Aldık. Şimdi e, biz buradan çıkmayacağız abi. Bakar mısın? Aa neden değiştirdim onu?
Burada istediğim kadar toplayamıyorum. Ve ya ben yanlış yere koydum ya. Bug'a girmiyor. Bak evden mesela respawn yedin. Respawnladık ya. Bak nasıl gireceğiz? Böyle. Şöyle atla. Zaten gidiyor. Bak geldik. Evet. Şimdi ben yukarıda birazcık kasıp geliyorum. Bayağı bir yoruldum. Arkadaşlar videoyu bitirsek mi ya? Ha. Videoyu bitirelim bence. Yavaştan bitirmeye başlayalım. Aşağıda birazcık kasalım. O balik, o balik. Şimdi evi tanıtayım. Burası salon, salon. Bak burası benim yatak odam. Bu kadar. Mutfak falan yok. Çünkü kapım yok. Bu kadar. Arkadaşlar şimdi bugünkü videomuzun sonuna gele sonuna gelelim. E- eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olduysanız, ay beğendiyseniz beğen tuşuna basın ve abone ol tuşuna da aynı anda basın. Ee, <laughs> aynı anda like'a ve aboneye basarsanız benim için daha iyi olur. O zaman başka bir oyun videosunda görüşürüz. Bye bye.